Videoyu geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Artık e-sporcu olmak çok kolay. Güzel oynamanıza veya güzel ses kasmanıza gerek yok. E-sporcu olmak için tek ihtiyacınız olan şey bu. Bunu yatırarak e-sporcu olabilirsiniz. Bu arada şaka yapıyorum. Boş boş yorum atmayın. Hani gülün, eğlenin, geçer arkadaşlar. Şu an deli gibi korkuyorum çünkü dışarıda deli gibi kar yağıyor, deli gibi yağmur yağıyor. Ne yağdığını bile bilmiyorum ama ne yağıyorsa deli gibi yağıyor. Bundan %100 eminim. Korkma sebebim de şu, bende öyle bir şanssızlık var ki bak video çekmediğim zaman gitmez elektrik. Tam video çekeceğim elektrik gider. Bende o şanssızlık var biliyorum. Neyse arkadaşlar, daha fazla lafı uzatmayacağım. Bu ikinci çekişim çünkü daha demin internet gitti ve bir tane arkadaşımıza gittim, bildiğin şu özel teklifi aldım ve videoyu alamadım arkadaşlar. Çok içime oturdu ama ben de öyle bir alfalık yaptım ki gittim bir tane daha alacağım. Para çok. Var ya, para çok diyorum ama deli gibi giriyor da. Neyse arkadaşlar, bugün hatta şu özel teklif kayboldu. Hayır. Korktum bir an. Siz bir özel teklif okuyun. Ben de sizlere şunu söylemek istiyorum. Sizler de hesap dizilimini kazanmak istiyorsanız bu videoyu beğen, kanalımıza abone ol, bildirimler tuşunu aç. Bunu yapmayı biliyorsundur. Hani abone olup like atacaksın. Bir de bildirimleri açacaksın. Yorumlara katılıyorum yaz. Instagram adresini bırak. İstersen bir tane yaz, istersen 10 tane yaz. Fark etmez. Uzatmayacağım. Burada şu an Quantum var. Galaktik koleksiyon. Aha bak koleksiyon bak. Daha demin de bak böyle tümü destansı avuk mok. Daha demin aldığımda sadece koleksiyonlar vardı. Tümü destansılar gayet iyi olacak. Şunu bir hemen şöyle bir alayım, hemen geleceğim. Evet, tam tamına 13 tane hediyemiz var. 2 tane kuantum susturucu garantili, 2 tane galaktik ne lan? Terminator koleksiyon, Transform koleksiyon, tümü destansı. Kar 98. Allah'ım lütfen altın desen ver. Sonrasında bakacağım şöyle bir AWP tümü destansı ve bu arada AUG. Sonra FNF Pro, sonrasında MP76, M468, M93R, Glock 18 ve son olarak da destansı premium. Hani bunların hepsi destansı. Ve bitti. Aynen değil mi? Bu kadar değil mi? Bakayım şöyle bir. Öf öf reis be. Şimdi daha fazla lafımı uzatmayalım. Şimdi ben rastgele ilk başta şu gümüş be. Allah aşkına gümüşten. Aa bir dakika dur. 5700 de zul altınımız var. Onunla da o zaman bir şunu açmamız var. Nerede? Tabii ki de Fatih kası alacağım. Ya da Fatih almak yerine efsane bir... Zaten çok fazla deste var. Hani deli gibi deste var. Onun yerine gelin bir tane galiba 4 tane falan Fatih kasası alabileceğiz. 4 tane alalım o zaman. Çünkü hani elimde fazlasıyla deste var. Hani gidip bir daha desen verecek bir şey almak saçmalık olur. Şundan alalım. Şöyle bir zaten harca kazan yenilendi. Şöyle bir... Ama bak internet bak beni bak korkutuyorsun. Allah'ım lütfen. Aa 5000. 2 tane verdi lan. Oğlum 50 krom. Ben var ya bununla gidip artı 7 basabileceğim. Yes. Bir şey demeyeceğim. Şimdi şöyle gidelim. İlk başta neyden başlayalım? İlk başta şu en üstten en aşağıya doğru gidelim. En aşağıda kuantumlar var. Kuantum en sona saklarız. Çünkü cidden artık yani dur lan bakacağım. Oyunda büyük ihtimalle yine fırsat sandığı yoktur. Ya en son fırsat sandığı. O Glock güzel bu arada. En son fırsat sandığı aldığım zaman neredeyse bir ay oldu be. Bir ay. Ve bu arada bunu kaldıracağız dediler. Hala daha var, bilmiyorum sebebini. Elbet kaldırırlar da ne zaman işte. Efsane premiumları da açtık. Full efsaneler ve M3, M4.
Aa, o güzel. Oğlum ne kadar güzel duruyor lan böyle. Akrep çok güzel durmamış mı? Şöyle bir baksa ilk başta şu Terminator koleksiyonu. Tamam, güzel bir şey olmasını ben sevmiyorum. Terminator ne ya? Ve düzgün. Uy, ama bende ya aslında bende çoğu şey var ama işte hani böyle zoru deniyoruz arkadaşlar. Hani kolayı yaptık zaten. Şu an amacımız bak mesela MPX, ben buna şak şak, ben bunu alkışlarım. Eyvallah. Bu arkadaşlar sizlerden şunu istiyorum. İkinci kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında ikinci kanalım var. Videoyu hani bunun için böldüm. Bir ikinci kanala bir göz atın, ondan sonra devam edin. Hadi. Şimdi Galaktik kesinlikle en son açacağım. Çünkü o cidden çok güzel bir şey. Şu Transform'u da açalım. Bunlar beni pek mutlu etmeyen şeyler. Hani Transform. Allah ya kaç ay önce geldi ve bu arada şu an kendimi çok güzel hissediyorum. Bilmiyorum. Güzel değil, yakışıklı, güzel, her ne zıkkım. Bak şöyle Glock mu açsam M93 mı? Şu an ben M93 kullanıyorum. O zaman Glock 18 açalım. Abi şu görüntüye bak. Ve bu arada bak bütün video bu. Aa bu evet şey. Bu tamam. Şimdi hani sadece desen falan vermiyor. Kuantum da verebilir. Her şeyi verebilir. Şunun zevkine bakın ya. Bak arkanıza yaslayın. Şunun zevki abi. Bir dakika lan. Glock'a bakmam lazım. Bu kadar güzel şey geldikten sonra ben zaten bende varmış. İyi, iki tane oldu. Şöyle bir bakayım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Allah dur, yanlışlıkla bir şey alma. Yanlışlıkla paramın gitmesi. Şöyle yapsam. Aga çok daha iyi. Dur lan bu ne oğlum? Şurada ben saçma bir şey takmışım. Onun yerine şunu tak. Transform'u çıkar. Kangal takalım. Sivaslılara da buradan bol bol selamlar arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey yapalım. Videonun bu dakikasına kadar izleyenlere özel olsun. Hani burada sarı kırmızı ile bordo mavi gördüğüm zaman aklıma geldi. Fenerbahçeli olanlar bu videoyu beğensin. Galatasaraylı olanlar abone olup beğensin. Beşiktaşlı olanlar hem abone olsun hem like atsın hem de bildirimleri açsın. Trabzonlu olanlar yorumlara Trabzonsporluyum yazsın. Farklı bir takımı tutuyorsanız hepsini yapın ve hepsini yorumlara yaptım yazın. Oh be, yani artık herhalde yaparsınız. Neyse dur, önemli değil. Şimdi M4, ay keşke M468 açsaydım. Bence güzel bir şey gelecek biliyor musun? Hissettim. Hissettim. Galaktik. Oha bir destede iki galaktik. Temiz. Allah bereket versin. Şunu da açalım. M4'e geçeceğim bundan sonra. Çünkü cidden hani M93'lerden ne gelebilir ki Allah. Hayret, kuantum verme. M4'te bak kesin kuantum. Bak kesin bak. Şu kuantum. Bak. Şu kuantum. Aga be. Bakayım şöyle bir. Aa bak. Bir silahın en önemli 3 şeyi geldi. Desen, üst eklenti, susturucu. Silah fullendi anasını satayım. Tek bir destede fullledim. Tabii kuantum olsa çok daha iyi olurdu ama şöyle bir dur, sunucu uğursuz. Sunucu 40. Ya da dur 41 kere maşallah diyelim. 41 kere maşallah. FNFL Pro çok abartıldı. Sonra baktım şu an büyük ihtimal kimse oynamıyor. Çünkü hani bir anda böyle yükseldi, bir anda dediler hani çünkü ben hiç oynamadım. Yemin ediyorum bir kere mi ne oynadım. Onu da galiba videoda oynamıştım. O iyi. İkisi de aynı değil mi lan? Ha, ama ikisi de <laughs> Quantum Truva'nın ikisi de aynı yani iki tane Quantum Truva geldi ama birbirleri bir an böyle sahnesiyle farklı. Aa!
Bunu unuttuk lan. Allah oy güzel. Hadi bir daha 20.000. 20.000. 20.000. 20.000 ver lan. 20.000 ZP. 10.000 iyi güzel, Allah bereket. Dur lan, bir tane daha kuantum verdi. O zaman da şunları seri seri açacak. MPT'den şu üst eklenti. Bak üçüncü üst eklenti. Tahmin etmeye çalışacağım lan. Ah ne kuantum dur. Tamam. Şurası ikinci üst eklenti. Şurası da kuantum. Aa oğlum ya tutturum. Bunun bir orada sıralaşını yok. Hani rastgele dağıtılıyor. Şimdi kuantum bak, kuantum üst eklenti. 2 kuantum. Ya tutturamıyorum ama. Oy oha, galaktik galaktik zehir. 10 numara 5 yıldız. Şimdi şuradan da çıkacağım. Burası da çok uğursuz geldi. Abi düzgün bir sunucu yok anasını satayım. Şimdi ne açalım buradan? Şöyle bir zaten AWP açmış. O zaman dur. Üçüncü desen. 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 Aa oğlum bak bir tane yapacağım lan onu. Dur. Galaktik koleksiyonu yapmaya gerek yok. Zaten burada sınırlı var. Aa oğlum o zaman son 4 şansımız var. O zaman ilk başta AUG açalım. Çünkü Kar 98 benim için daha değerli. Üst eklenti. Üst eklenti. Sonuncu üst eklenti. Abi yok <laughs> bilmiyorum neden böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum ama tutturmak istiyorum. Hoşuma gidecek. Şimdi en baştaki desen, sonraki de desen, ondan sonra üst eklenti. Bak şöyle sayayım. Bak gel. Desen, üst eklenti, desen, kuantum. Desen, yes. Vallahi tutturdum be. Oh vallahi yemin ederim ülkece rahatladık şu an ya. Bak videoyu izleyen herkes rahatladı şu an. Şimdi şunları da açalım. Şöyle hızlı hızlı açalım. Allah'ım lütfen desen. Lütfen. Herhangi bir desen. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? 3 destansı deseni de tek bir destede çıkarmak. Daha ben buna ne diyeyim be gülüm. Ama oğlum bayağı şanslıydık lan. Ve bu arada bir şey söyleyeyim bak gel. Üçü de vardır ha bende. Ah. Oha 4 tane olmuş. 3 tane olmuş. Ha işte yani. Hani geldi de sevinemiyoruz bile ya. Gel yok bak daha demin bir tane takipçimin hesabına girdik. İnternetim oy kuantum altın var mı? Birinci alt eklenti. Yani lazer, üst eklenti, desen. Lazer. Ah tutmadı tutmadı tutmadı. Allah belanı, hiçbirini tutturamadık. Bu nasıl bir şanssızlıktır lan. O kadar şey var. Bu kuantumlar zaten hani sadece kuantum veriyor. Yani burada dur. En baştan ön eklenti gelecek. %100 eminim. Oha ön eklenti. O M4 güzel. M4'te benim 4-5 tane var. Hiç girip bakmayacağım. Ama M4'e sevindim. M4 FAMAS. FAMAS'ı hiç kullanmıyorum ama olsun. Şimdi zaten bunu yapmaya gerek yok. Burada zaten sıralanışa göre veriyor. Üst eklenti, ön eklenti, desen, anat. Aa! Yok. Doğru mu? Aynen lan, evet evet. Aa dur yanlış. Allah çarpsın Zula'nın hatasını buldum bak. Anahtarlık kill sayacı. Desen. Evet yanlış. Evet yanlış. Zula yanlış yazmışsınız buraya. Valla bir an bak buranın dediğine göre en başta üst eklenti, alt eklenti, ön eklenti gelmesi lazım. Üst, ön, alt. Bakalım. Üst. Aa vallahi yanlış. Zula kandırma lan bizi. Yanında çıkan videolara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.